Herkese hayırlı akşamlar. Değerli Gördesli Kuşçu Başkan adlı YouTube kanalımızın değerli izleyicileri, sevgili takipçilerimiz, hepinize Gördes'ten selamlar, saygılar ve sevgiler gönderiyoruz. Değerli dostlar, bugünkü videomuzun konusu daha önce sizlere bir kere videosunu çekmiş olduğum beyaz kekliklerim arkadaşlar. Bu beyaz kekliklerin ana vatanı Rusya'ydı arkadaşlar. Bunları daha önce size söylemiştim. Rusya'da soğuk iklimlere karşı ve karla kaplı alanlarda kendini daha iyi kamufle edebildiği için yani o iklime, Rusya iklimine çok uyum sağlayabilen bir hayvan bunlar arkadaşlar. Bu hobi olarak beslemek istedim. Zaten bunları profesyonel olarak besleyip satışını yapmak yasak arkadaşlar. Bunları daha önceki keklik yetiştirme videolarımda da sizlere bahsetmiştim arkadaşlar. Burada görmüş olduğumuz iki adet dişi, bir adet erkek var. Bu benden en öndeki ve şu anda ortaya geçti arkadaşlar. Olan erkek, diğer iki tanesi dişi. Şu anda kekliklerimizin tele vurmasının sebebi benden rahatsız oldular arkadaşlar. Şu anda konuşuyorum ve telefonumun flaşı açık. Bundan dolayı kuşlarımız biraz rahatsız. Güzel arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Kuşlarıma nasıl bakıyorum, nasıl besliyorum derseniz, her gün önlerine dolu dolu yemlerini dolduruyorum arkadaşlar ve suları zaten dolu bir şekilde. Bunların yanında her gün önlerine şu anda mevsimsel olarak yeşillik ve çimen çok olduğu için çimen veriyorum arkadaşlar. Hem yem olarak bize katkısı var. Artı bir yani yeşillik hem hayvanlarımızı doyuruyor arkadaşlar. Hem bedava, yem anlamında bedava, hem de yemden alamadığını çimenden, yeşillikten alıyor arkadaşlar. Bütün gıdalarını ve vitaminlerini almaya da yardımcı. Aynı zamanda kedilerimizin cinsiyetini söylüyordum arkadaşlar. İki dişimiz var, bir erkek. Bakın şu görmüş olduğunuz dişinin tepesinde hafif bir tepe gibi sivri bir yumruluk var arkadaşlar. Görüyorsunuz, fark ediyorsunuz. Bu öndekinde de var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Ama şu bana gelen de yok. Dişilerin en belirgin özelliklerinden bir tanesi de o arkadaşlar. Kafa yapıları daha ufak olur. Tepelerinde tepe gibi bir çıkıntı olur arkadaşlar. Küçük bir çıkıntı. Bakın ben şu önümdeki erkek. Erkekte öyle bir şey yok arkadaşlar. Kuyruk biraz daha aşağıya doğru. Ayaklarında mahmuz çıkmadı daha ama mahmuzlar gelecek arkadaşlar bunların da. Beyaz kekliklerim bunlar. Normal olarak beyaz kekliklerim de diğer kınalı keklikler gibi ilkbahar mevsiminde yumurlar arkadaşlar.
Hobi olarak keklik üretebilirsiniz. Keklik yetiştirebilirsiniz. Fakat bunun satışını yapamazsınız. Bununla alakalı da Milli Parklar Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü'nden de izinli olarak hobi üreticisi, hobi yetiştiricisi olarak belge almanız gerekiyor arkadaşlar. Bu belgeyi alabilirseniz keklik üretimi de yapabilirsiniz. Fakat bunun ticari olarak satışını yapma imkanınız yok arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Bakın şu anda arkadaki bana doğru bakan erkek. Zaten dişilere göre biraz daha iri yapılı. Görüyorsunuz. Ve kafa yapısı yuvarlak. Daha kafası iri. Ve ayaklarında mahmuz var arkadaşlar. Evet değerli dostlar. Bu videomuzun sonuna gelmiş olalım. Kedilerimiz de biraz rahatsız oldu. Hepinize hayırlı akşamlar diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.